Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Bu, bu benim ilk facecam'li videom. Çok heyecanlıyım. Yanında Eray var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizinle Minecraft konuşuyoruz.
Şöyle hemen hemen. Sen oynamıyorsun lan, ben oynuyorum.
Tamam, biliyorum zaten abi, ben konuşuyorum.
İki tak. Hemen hemen hemen. Şimdi adam yolu yapar gelir döver beni. Arkadaşlar abone olun ya, niye olmuyorsunuz? Çok güzel. Abone olmak çok güzel. Çok güzel. Aa, dur lan dur.
Ömer sen şarkı söyleme.
Lan adam geliyor. Ben hala bir şey yapamadım.
Ömer sen şarkı söyleme.
Ya adam işte arkadaşlar gördünüz. Hack'tir bu. Bu Türk malı bir hack. Herhalde. Lan! Düşüyorum. Ay ay düşüyorum. Yani bizde de akıl yok ya. Allah yapamıyoruz. Vallahi yapamıyoruz.
Arkadaşlar size bir duyuru yapayım. Yeni videolar çekeceğim. Ee, yeni oyun, şu anda oyun aşamasındayım. Oyun arıyorum. Ee, oyun önerilerinizi videoya yorum atabilirsiniz ve abone olun tabii ki de. İstediğiniz videoları çekmeye hazırız. Değil mi Ömer?
Evet evet. Dur şu an adam beni öldürüyor. Ya oradan biri bana bir yapıştırsa. Üf, üf. Tak bile tak. Öleceksin oğlum sen. Hile niye? Allah düşüyorum. Hah. Hile neden kullanıyorsun sen? Söyle bakayım bana. Ne yapıyor lan bu? Hadi hadi. Neredesin? Ya git ya, öl ya. Ya. <laughs> Düşmedi. <sighs>
Ne oyun yüklesem ya? Ömer oyun öner.
Ne? Arkadaşlar Eray'la Hunger Games oynayacaktık. Eray'a anlatmak gerçekten çok zor. <laughs>
<laughs>
Ya şunu yap diyorum, o öyle bir şey yok ki orada diyor. <laughs> Abi ya. Allah lan aşağı düştüm hemen. Hayır. Oyuna başlar başlamaz aşağı düştüm, olamaz.
Ömer L F S'yi biliyor musun?
L F S mi?
Ha, çekeyim mi ondan?
Biliyorum. Şey, ben onu çekmeyi düşünüyordum, sen çek hadi. Değişik oyunlar. Kare altı.
O mu?
Ha.
L F S diye bölüm bir yaparım ya.
Ya kare altı yap çünkü o değişik biraz. Ben onu vitesli oynuyordum lan.
Yok kanka, otomatik yapıyorum.
Ben vitesli oynuyordum.
L F S çekeyim ben.
Çekersen çek, ne yapalım yani.
Bir tane yama da yapayım.
Ne yamaz?
Tofaş mafaş bir şeyler yaparız.
Her türlü diyor.
Aynen.
As.
Kanka ben Audi yapıyordum, Audi.
Ben de Doblo falan şey yapmıştım ben.
Doblo güzel değil ya. Güzel durmuyor.
Atlayacağım onlar. <gasps> Allah! Düşüyorsun. Team team.
Arkadaşlar Slenderman'i izleyin.
Team lan.
İzleyen kitlesi çok olursa yeni videolar gelecek. Değil mi Ömer?
Evet.
Gelecek mi?
Gelecek gelecek. Zaten geliyor ki. üç bölüm var şu an. Çok olmasa da yani idare eder.
Kanka bak bir tane oyun.
Ne diyorsun? Anlamadım.
Bir tane Resident diye bir oyun var.
Ya
Resident yazılıyor. Fena bir oyun bak. Canavarlı falan.
düştü aşağı.
Oynamam ama korkunç.
Sen Outlast'ta oyna o zaman. <laughs>
Yok kanka.
Biliyor musun?
Ne ya?
Outlast'ı.
Boş versen onları.
Acayip korkunç bir oyun. Şanglar düşük göremiyorum da. Şarkı söyleyeyim mi Eray?
Yok kanka söyleme. Kayıttasın, rezil etme kendini.
<laughs>
Hangi zo- Zombie Army'yi biliyor musun? O da fenaya benziyor ha. sekiz gigabayt boyutu var.
İyi.
Resim koymamışlar ama. Oğlum kayıttasın değil mi?
Evet.
Konuşsana, anlat bir şeyler.
<clears throat> Malların ikisi de aşağı düştü. Yok, ikisi düşmemiş, bir düşmüş. Ben ve diğeri kim? Kimse gözükmüyor ki. Allah Allah. Lan neredesin? Lan onu oraya nasıl ha suya tırmanıyor şu an.
Kanka sende bir yedi iki var değil mi?
Ne?
Minecraft.
Tüm şeyleri var.
He aynen doğrudur. Server hangisi?
Nasıl? Şimdi reklam yapmayalım. <laughs> Bizim oynayamadığımız. <laughs>
Onu mu yapıyorsun?
Ha. <laughs> Almazsın abi sen. Nasıl yapamıyorsun ya?
Verdiğin o aynı yerde misin?
Ha. Onda değil. Başka Skywars oynuyorum ben. Olta resmi var ya, ondayım ben.
Neredesin?
Şeye tıkla. Tüy al eline.
Aldım.
Sağ tıkla. Aha, geliyor. Şey tıkla işte ya. Oltaya tıklayacaksın.
Ortaya tıkladım.
Tamam, bir yere ışınlayacak.
Işınladı. Beyaz bir yer var yerler.
Beyaz bir yer mi?
Yerler beyaz var.
Sen neredesin? Ben şu an oradayım.
Yerler, yerlerde beyaz şeyler var. Parkeler.
<laughs> Fark ediyor. Mal mısın abi ya?
Ama evet böyle gri mri şeyler var. Taşlar.
Dur, F P S çok düştü. Kaç F P S?
Oralar çok kalabalık kanka ya.
Oha lan, iki F P S'te oynuyorum.
Yerde yerde düşebilirim ha.
Lan oraya atla, herkes bir yere atlıyor, sen de oraya atlayacaksın.
Videoda mısın?
Evet, şu an videodaymış. Ya videoda mıyım ben şu an ya? Bilmiyorum ki. Allah! Oğlum <laughs> adam karşımda ya. Ya şu an ben videodayım, evet. Belli oldu zaten kastığına göre.
Ben taş topluyorum.
Nerede?
Ya bir yerde topluyorum. Küp müp topluyorum.
Nerede lan?
Atladım oraya, bir yere götürdü beni.
<laughs> Mal.
Sandıklar var.
Sandıktan kılıç falan var, onları al.
Her şeyi alıyorum, yumurta falan.
Bir sağ yazsana sen. T'ye tıkla, T'ye tıkla, sağ yap.
Ne? Ha.
Yaz.
Ne yazayım?
S A yaz.
Yazdım.
Benim girdiğim şeyde değilsin.
E, şey gri renkteyim. Nasıl geri geliyorum?
Aşağı atla, ne bileyim, öl, bir şeyler yap. Arkadaş şu, şu şey bitsin, kapatalım.
Çünkü gerçekten çok F P S düşüyor.
Sağ yazıyorum bak. Sağ yazıyorum. Yazdım. Olmadı.
Benim şeyde değilsin.
Sadece arenada konuşabilirsiniz diyor.
Mal, sen oyuna girmemişsin ki.
Oyundayım az. Tamam, çıktın mı şeyden?
Yo.
Niye çıkmadın?
Niye çıkayım?
Kanka telefona özel aplikasyon yaptım. Aha. Ömer.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen. Ya oğlum çok düşüyor şey ya. F P S düşmesene lan. <gasps> Düştüm. Neyse arkadaşlar, güle güle, kendinize iyi bakın. Bu benim ilk facecam'le videom. Bu yüzden abone olun. Hadi güle güle.